Profesör Doktor Taner Tatar, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekanıyım. Fakültemiz iki bin altı yılında kurulmuş, Uludağ Üniversitesi'ne bağlı bir birim olarak. Daha sonra iki bin sekiz yılında Yalova Üniversitesi kurulunca fakültemiz, üniversitemiz bünyesinde Yalova'da eğitim ve öğretim hizmetlerine başlamış. iki bin sekiz yılından bugüne kadar çok sayıda öğrenci yetiştirip mezun eden fakültemizde altı bölüm bulunmakta. İktisat, işletme, uluslararası ilişkiler, uluslararası ticaret ve finansman, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, siyaset bilimi ve kamu yönetimi bölümleriyle fakültemiz eğitim öğretim hizmetine devam etmektedir. Üniversitemizde genel itibariyle teknik donanıma ve teknolojiye oldukça önem verilmektedir. Bu önem içerisinde fakültemizde ayrıca teknolojik tabanlı bir eğitim öğretim faaliyeti yürütme noktasında ciddi adımlar atmış ve bugüne kadar önemli bir aşamaya gelmiş durumdadır. Özellikle bilgisayar laboratuvarları, dil laboratuvarları başta olmak üzere teknik donanım ve öğrencilerimize yönelik olarak da teknolojiyi bilen, uygulayan, ihtiyacı halinde geliştirmeye hazır öğrenciler yetiştirmeyi hedeflediğimiz için bu istikamette büyük bir özenle çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Fakültemizde halihazırda iki bin iki yüz altmış bir öğrenci eğitim öğretim faaliyetine devam ediyor ve bu eğitim öğretim faaliyetine devam eden öğrencilerimize bizler gönüllü olmalarını dikkate alıyoruz tabiatıyla ama teşvik ediyoruz ki staj yapsınlar ve bir takım özellikle iş uygulamaları noktasında çalışma hayatıyla ilgili tecrübe kazanmaları istikametinde rehberlik etmeye çalışıyoruz. Staj programlarında fakültemizdeki öğretim üyelerimiz onlara yönelik olarak hem bilinçlendirme, hem yönlendirme, hem de rehberlik etme faaliyetlerini yürütmektedirler. Bu bakımdan öğrencilerimiz sadece teorik bilgiler elde ederek onları özümsemek yoluyla mezun olmuyorlar. Aynı zamanda edinmiş oldukları bilgileri sahada uygulama fırsatına da sahip oluyorlar. Bu bakımdan öğrencilerimizin gerek teorik gerek uygulamada donanımlı olarak yetiştiklerini çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Fakültemizi bitirecek olan öğrencilerimiz çok geniş bir yelpazede iş imkanına sahip oluyorlar. Takdir edersiniz ki Türkiye genelinde ve dünyada istihdam ciddi bir problemdir. Bu problemi aşma istikametinde bizler öğrencilerimize gereken desteği vermek istikametinde çok ciddi bir gayret sarf etmekteyiz. Geniş yelpaze dediğimiz özel sektörde ve kamu sektörlerinde çok çeşitli alanlarda istihdam imkanı mezunlarımıza yönelik olarak var. Fakat bu sözünü etmiş olduğumuz imkanı değerlendirme istikametinde farklı üniversitelerden mezun, farklı bölümlerden mezun rakipleriyle ister istemez karşı karşıya geleceklerdir. Bu rekabet ortamında öğrencilerimizi avantajlı hale getirmek için gerek yabancı dil eğitim desteği, gerekse uygulama, iş tecrübesi desteğiyle karar alma süreçlerini, uygulama süreçlerini rakiplerine göre çok daha nitelikli hale getirmeye çalışıyoruz. Böylece iş bulma noktasında öğrencilerimizin kendileriyle rekabet eden diğer mezunlara göre avantajlı olduklarını çok rahatlıkla söyleyebilirim.